Merhaba, bugün size yeni icadımı göstereceğim. Bu balık kontrol eden. Diyelim şimdi size göstereceğim. Bu balık hemen koyalım. Akvaryumda düşünün. Bu da böcek. Bu şey akvaryumun dışında. Balık koyuyor şimdi. Su kahverengi suyun içinde. Böcek de gide gide ona yaklaşıyor. Siz onu fark ettiğinizde hemen bunu hop akvaryumda böyle yapıyorsunuz. Yengeç hala gelmeye devam ediyor veya böcek, yengeç demeyeyim. Şöyle yapıp böcekten kurtulabiliyorsunuz. Bu icadım çok güzeldi. Diğer icatlarda görüşürüz.